Merhaba arkadaşlar, XGamerzist hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün Atari Oyunları bölüm dördü çekiyorum. Ee, hepinize iyi seyirler. Hmm, bugün ne oynuyoruz? Bugün bir oyun tahminen tanıtacağım. Ee, çünkü uzun sürebilir bu oyun. Ee, şu oyunu bir açalım. Ee, Ninja Kaplumbağaların Atari oyununu tanıtacağım. Benim de daha önceden Atari'de oynadığım bir oyun kendisi. Konami yapımı yine. Ee, Street Fighter gibi, yani Street Fighter gibi şey işte, yani böyle kapışmalı. Evet, başlıyor zaten. Biraz sesini kısalım. Şeydir, evet. Baş düşman. Böyle bize karakterleri tanıtıyor. Evet, şimdi hikaye modu var. Story, ki ben onu oynayacağım. Ee, ikili oynamanız için V S Player var. V S Cupu var. O zaten C P U, bilgisayara karşı oynamanız. Bir de turnuva var. Ee, dörtlü beşli turnuva ayarlayabiliyorsunuz bu şekilde. Şunu geç. Hı. Ee, Options'tan da ayarları değiştirebilirsiniz. Z, X, e, yön tuşları ve Enter'la. Enter'la şurada kullanıyoruz. Ee, hmm. Bu arada biraz sesi kısayım. Şimdi e, buradan karakter seçeceğiz. Leonardo, Raphael, Michelangelo, Donatello. Bu dördünden birini seçiyoruz ki benim favorim Donatello, ondan ben onu seçeceğim. Ee, bu arada bir duyuru yapayım arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki Atari oyunları geliyor iki bölümdür. Bu da üçüncü bölüm olacak arka arkaya gelen. Ee, Minecraft videosu gelecek. Ee, hiç şey yapmayın, e, endişelenmeyin. Ama işte e, bunu ne zamana e, Şu işte format programını anlarım diye şey yapıyordum. Format derken video boyutunu düşürme programında. İşte eğer onunla yapabilirsem onunla çekeceğim. Fraps'la yani. Eğer yapamazsam Bandicam'la falan artık çekeceğim. Neyse ama gelecek yani bu hafta sonu kesinlikle gelecek Minecraft. üç video gelmesini düşünüyorum bu hafta sonu. İşte bu gelecek. iki video daha gelecek. Biri de Minecraft olacak onlardan. Ee, öbürü ne olur bilmiyorum. O da sürpriz olsun bakalım. Evet, buradan Z tuşuyla karakterimizi seçiyoruz. Evet, Leonardo'yla en baştan başlıyoruz şimdi. Yön tuşlarıyla bir eğilerek korunalım. Z yumruk, e, X tekme. Gel. Her karakterin kendine özel combo hareketi var, yine onu söyleyeyim. Ben kendimkini yaptım. Nasıl yapılıyor? Eğiliyorsunuz. Donatello'ysanız böyle ayağınızı böyle yapıyorsunuz. Sonra sağ üstte veya sol üstte işte düşmanın olduğu yöne doğru yukarı ve çapraz yapıyorsunuz. Evet, şu an sersemledi. Her karakterin farklı yine dediğim gibi. Evet. O bu arada yukarıdan düşen e, zıplayan şey top. Onu alıp rakibinize fırlatıp e, canını azaltabiliyorsunuz. Öyle bir şey o da. Ama ona gerek kalmadı şimdi. Evet, ikinci round. Gel bakalım, gel Leonardo. Lan. Gel gel. Oo, bizi fırlattı şerefsize bak. Senin var ya kafanı gözünü kırarım. Gel gel. Gel. Ne oldu? Hadi. Oo, o da özel hareket yaptı bu arada. Süre azaldı.
Derken yendik. Bu sefer iyi oynadı ama Leonardo. İkinci roundu da aldığımızdan e, üçüncü rounda geçilmeyecek. Direkt geçeceğiz Leonardo'yu. Sırada Rafael var. Mavi olan o. Evet. Rafael'in kendine özgü tabi hareketleri var ki onlardan biri bu. En pisliklerinden biri hatta. Rafael çok güçlü. Kafasına yumruğu yapıştırdı. Hı. Sersemledi salak. Evet, birazcık defansı kötü Rafael. Bakın yaptığı özel hareketini ben engelledim. Eğilerek ve Z tuşuna basarak top alıyorsunuz. Ama yumruk atarak yendik. Yine işte e, özel hareket yapar gibi e, ama bu sefer Z tuşuna basarak işte topu fırlatabiliyorsunuz diye biliyorum. Ya biraz bu oyun e, kontrollerinden ziyade sizin oynayarak e, oyunu anlamanıza bağlı bir oyun. Çünkü her hareketin, e, her karakterin özel hareketi falan farklı şekilde yapılıyor. Aa, hadi ya. Yine çok dibine girdik şu hıyarın. Heh. Ha, yapma şunu be. Şerefsiz ya, çok büyük güçlü bu saldırısı. Heh, yendik. Güzel. Evet, Donatello biraz salakça seviniyor biliyorum. Ee, ama ne yapalım artık. Bu arada bir süreye bakayım ben. sekiz dakika olmuş, daha iki kişiyle oynadık. Evet. Michelangelo öyle şimdi. O da şu yeşil olan şahıs. Ah, oyuna tıklamadım ya. Onun özel hareketini de görmüş oldunuz. Hepsinin farklı işte. Ah. Hadi yap. Yine bir Atari oyununda beklentilerime göre oyunun grafiği bence oldukça iyi. Ah.
Hı. Bunu da ilk roundda yendik. Sevin Donatello. Şimdi ikinci round. Oyun müzikleri de oldukça güzel bu arada. Gel gel. Gel. Hadi gel. Yap. Ama şerefsiz beni fırlat. Lan. Evet. Bu roundu da aldık. Evet. Güzel. Şimdi bonus round. Şu karşıdaki işte duvarları süre bitene kadar kıracağız. Özel hareket benim gibi uygulayabilirsiniz. Daha hızlı kırarsınız. Umarım bitirebilirim. Son duvar. Evet, beş saniye kala bitti. Güzel. beş bin bonus verdi. Kalan sürenizin bin katını veriyor işte. Şimdi Casey ile biraz artık kötülerle yapmaya başlıyoruz. Evet, Casey şu ne olduğu belirsiz şey. Yalnız Casey bayağı güçlü. Ee, aslında da tabi burada kötü oynuyor. Casey'nin iki tane özel hareketi var. Bizim bir tane, onun iki tane. O sebepten dolayı Evet. Yendik. Bu arada her karakterin topu e, fırlatış şekilleri farklı. Mesela Case olursanız farklı atıyor. Kaplumbağa olursanız farklı atıyor. İşte ileride göreceğiz, Shredder ve e, Ejderha olursanız daha farklı atıyor. Onu da söyleyeyim buradan. Hadi yap, özel hareket yap hadi. Millet izliyor, videodasın hadi. Hadi hadi ünlü oldu. Lan senin var ya kafanı gözünü kırarım. Özel hareket yap diye yapmıyorum. Hadi yap bakayım. Yap koçum hadi. Hadi. Evet yaptı şu an birini. Evet topu attık bu arada. Nasıl attığım hakkında bir fikrim yok. Oyunun tuşlarına basın atıyor bir şekilde. Ee, Atari'de de öyle atardık zamanında. Evet şimdi son iki kişi kaldı. Evet önce Ejderha. Hot Heat. Sıcak kafa. Ne kadar saçma. Neyse hadi gel bakalım. Aa yaktı lan. Vay hayvan oğlu hayvan. Evet bu arada bu da çok güçlü. Buna e, böyle sürekli combo saldırı yapın. Başka türlü yenmeniz zor. Gerçekten söylüyorum bunu. Yani birazcık noobluk yapacaksınız artık. Çünkü oldukça güçlü. Hadi son. Evet. Güzel. Ee, bunu yendikten sonra Shredder geliyor. Oyunun son karakteri olarak. Şu an kaç dakika olmuş? on dört dakika olmuş. Evet, bu tek olur bu bölüm. Evet, bunun böyle ateş gücü var bu arada. Özel hareketi bu yani. Evet, şöyle bir yakalarsak. Şerefsiz ya. Şu fırlatması da çok güçlü. Lan! Lan fırlatma şerefsiz, fırlatma. Yendi ya. Sevinişe bak Allah'ım ya. Yenmesi iyi oldu, sevinişini gördük. Evet. Şimdi artık combo saldırı. Lan şerefsize bak, yine fırlattı. Şöyle bir aparkat.
Hı. Bittin oğlum sen. Evet. Sıra geldi Shredder'a. Evet. You may have beaten me, bilmem ne falan filan. Ancak şimdi seni yeneceğim mi ne bir şey dedi. Defeat. Yeneceğim galiba. Evet, kırmızı olan Shredder. Shredder'ın iki tane özel hareketi var. Yine Casey gibi. Biri bu. Ki çok şerefsiz bir şey. Güzel. Sersemlemesi hızlı geçti şerefsizin. Yeneceğim oğlum. Bir özel hareketi de bu. Hadi be, toptan korundu. Evet, yendik. Tabii ilk roundu yendik. Daha ikinci round var. on saniye kala Shredder'ı da indirdik. Evet, geldik son rounda. Güzel. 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 Shredder bitti, işin bitti. Hadi sen saldır. At. Hadi sen at topla. Topu at top. Heh, aklına ne oldu hıyar? Of, fırlatması şerefsizce bu arada. Lan. Yendi lan. Oha.
Şerefsiz, çok az canım kalmıştı. Neyse. Şimdi indireceğiz seni de. Acımayacağım lan bu sefer. Yer. Lan! Tam şu şeye bir yakalayayım seni. Hı. Bittin oğlum sen. Bittin. Evet, böylece arkadaşlar Ninja Kaplumbağalar Atari oyununu bitirmiş olduk. Ee, şimdi bir video kısmı falan gelecek. Orayı izleyelim. Ondan sonra da e, bu bölümü bitirelim. Evet. You have not seen the last of me. Kaçıyor. Ve e, şu topu atan kimdi diye merak ediyorsanız şimdi geldi Usta Splinter. E, işte bu fare çizgi filmini izleyenler bilir. E, şeylerin işte bu eğitmeni güya. Fare Splinter, Usta Splinter. Ninja Kaplumbağaların. Evet. Ve böylece bitirdik. Şimdi diyor ki bir dahaki sefere zor modda oynayabilirsin falan filan diyor. Konami bin dokuz yüz doksan üç yapımı. Evet. Böylece bu oyunu da bitirmiş olduk arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Videonun altında Facebook sayfamın linkini bulabilirsiniz. Oradan da bu videoyu izleyebilirsiniz. Orayı beğenebilirsiniz. Ee, onun haricinde yine bu videonun altında e, bu oynadığım sitenin linkini bulabilirsiniz. Bu şekilde siz de bu oyunları oynayabilirsiniz. Neyse, kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar kendinize iyi bakın. Kaç defa dedim ya. Neyse, hoşça kalın.